Herkese merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir önceki avda tuttuğumuz kemane balığımız burada. Şimdi kemane balığımızın temizlenişine geçiyoruz arkadaşlar. Balığımızı tarttım. üç kilo geldi. Gerçekten çok keyif verdi ve güzeldi. Ee, ve ufacık bir yemli iğnesiyle bu balığı çekmek de ayrı bir keyifti gerçekten. Şimdi balığımızın temizlenişine geçiyoruz arkadaşlar. Destek olmak için videolarımı beğenerek kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi balığımızın temizlenişine başlıyoruz. Öncelikle bu yüzgeçleri alarak başlıyorum temizlemeye. Sonra balığımızı çeviriyoruz. Şu simaya bakar mısınız arkadaşlar? İnsan suratı varmış gibi dudaklar, gözler falan. Sonra arkadaşlar buradaki yüzgeçleri görüyorsunuz. Balığımız kaymasa daha güzel olacak. Giriyoruz buradan. Aynı şekilde buradan da giriyoruz. Bu kemiğimizi kırıyoruz arkadaşlar. Sonra balığımızın bu şekilde etli kısmını çıkardıktan sonra arkadaşlar hazır. Şurayı da alayım. Burada atıl durum arkadaşlar. Burayı bir güzel yıkıyoruz. Balığımızı bu şekilde dörde böleceğiz arkadaşlar. Bir, iki, üç ve dört parçaya ayırdık arkadaşlar balığımızı. Sonrasında bu deri çok sert bir deri arkadaşlar. Koyun derisi yüzer gibi bu deriyi yüzeceğiz. Şuraya bir kese atalım. Aman. Bu kesiyi attıktan sonra arkadaşlar koyun derisi yüzüyormuş gibi. Bak bu şekilde. Sonra çevirip bu tarafına da aynı şekilde yüzüyoruz. Bu deriyi ve çıkardığımız kafa kısmını da arkadaşlar hayvanlara vereceğiz. Onlar da nasibini alsın. Bu şekilde derisini alacağız arkadaşlar bütün. Gördüğünüz gibi ete bakın arkadaşlar. Mükemmel bir eti gözüküyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Son balığımızın da temizlenmesi bitmek üzere.
Hop. Son balığımızın da derisini aldık arkadaşlar. Diğer derisini aldığımız etler burada. Hepsini şöyle gösterelim. Bayağı güzel oldu. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Burayı gösterelim. Burada da kafası vesaire, kuyruğu. Bunlar hayvanlara gidecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balığımız bu şekilde temizleniyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, böyle güzel büyük balıklar yakalayıp temizleme videolarını izliyorsanız aşağıda belirtebilirsiniz yorumlarda. Çok yani tutması da eğlenceli, temizlemesi de eğlenceli arkadaşlar. Yani bu işi seviyorsanız yaparsınız gerçekten. Sevmiyorsanız yapamazsınız. Bayağı işkence gelir. Biz bu kokuyu seviyoruz arkadaşlar. Yani bunu herkes hoşlanmayabiliyor ama biz seviyoruz gerçekten. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gönlü güzel olup oltası denizde olan herkese daha güzelleri rast gelsin.